930 Ümmi Gülsüm radıyallahu anha Resulullah'ın kızıdır. Ebu Leheb'in ikinci oğlu Uteybe'ye nikahlandı ise de Tembet Yeda suresi gelince daha düğünleri olmadan boşadı ve Resulullah'a üzücü sözler söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ya Rabbi, Buna canavarlarından birini musallat et diye beddua eyledi. Şam yolunda bir aslan bunu parçaladı. Rukayye öldükten sonra vahi gelerek Ümmü Gülsüm Hazreti Osman'a radıyallahu anhüm nikahlandı. Hicretin dokuzunda vefat etti. Namazını Resulullah kıldırıp defnonlurken kabri yanında durup mübarek gözlerinden yaş akardı. 931 Ümmi Habibe radıyallahu anha Ebu Süfyan bin Harp bin Ümeyye'nin kızıydı. Hazreti Muaviye'nin kız kardeşiydi. Annesi Hint idi. Zevci Ubeydullah bin Cahş ile birlikte Müslüman olup Habeşistan'a hicret ettiler. Zevci orada papazlara aldanıp mürtet oldu ve öldü. Bu yalnız, garip fakir kaldı. Resulullah'ın dininden ayrılmam dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu sevindirmek için nikah etmek istedi. Necashi'ye yani Habeş Sultanı'na hicretin yedinci senesinde mektup yazdı. Necashi bu emrine bebi üzerine bunu Resul-ü Ekrem'e nikah etti ve Medine'ye gönderdi. Babası Ebu Süfyan o zaman henüz imana gelmemişti. Mekke kâfirlerinin reisiydi. 44. Miladi 664 senesinde Medine'de vefat etti. 932. Ümmi Hanî, radıyallahu anha Ebu Talib'in kızı ve Hazreti Ali'nin radıyallahu anh kız kardeşidir. Hübeyre bin Amr'in zevcesiydi öz adı Fakiteydi. idi. Mekke-i Mükerreme'nin fethedildiği gün Hübeyre kaçtığı zaman kendisi imana geldi. Rasulullah bunun evinde gusl alıp sekiz rekat duha namazı kıldı ve su ile ekmek ıslatıp tuz ve sirke koyup yedi. Ey Hanî, sirke ne iyi yemektir. Sirke bulunan ev fakir olmaz buyurdu. 933 Ümmi Mabet radıyallahu anha adı Atike idi. Resul Aleyhisselam hicrette bunun çadırına uğrayıp zayıf koyunu sağınca çok süt çıkmıştı. Bu mucizeyi zevcine söyledi. Sonra ikisi de Medine'ye gelip Müslüman oldu. 934 Ümmi Seleme radıyallahu anha. Adı Hind idi. Zevci Ebu Seleme ile Habeşistan'a ilk olarak hicret ettiler. Ebu Seleme, Rasulullah'ın halası, Berre'nin oğlu Ubeydullah bin Cahş'ın kardeşi olup, Medine'de hicretin dördüncü senesi, Uhud gazasında aldığı yaradan vefat etti. Ebu Bekr ve Ömer'in radıyallahu anhüma, nikah taleplerini kabul etmedi. Resulullah'ın nikahı şereflendi. 59 Miladi 678 senesinde Medine'de 84 yaşında vefat etti. Son vefat eden zevceleri bu idi. 935 Ümriül Kays İslamiyetten önce yaşayan şairlerdendir. Hire hükümdarının oğludur. Ankara'da kralın Kayseri'den gönderdiği zehirli gömleği giymekle vefat etti. Kâbe'ye asılan şiiri, edebi sanat bakımından çok kıymetlidir. Oğulları, zamanı ı saadete yetişmiştir. Şiirleri, Avrupa lisanlarına çevrilmiş, ilk olarak 1294, miladi 1877'de Paris'te basılmıştır. 936 Üsame bin Zeyd radıyallahu an Eshab-ı Kiram'ın büyüklerindendir. Anası Ümmü Eymen ve babası Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem azatlılarındandır. 18 yaşındayken bir birliğe kumandan yapıldı. 54 veya 59 miladi 678 senesinde Medine'de vefat etti. 937 Üstüvani rahmetullahi teala aleyh Muhammed bin Ahmet Hanefi alimlerindendir. Şam'da tevellüt ve 1072 miladi 1662'de orada vefat etti. Ayasofya Camii'nde yıllarca vaaz etti. Fıkıhta Üstüvani risalesi meşhurdur. 938 Vahidettin Han rahmetullahi teala aleyh Sultan 6. Muhammed İslam halifelerinin 101.'si ve sonuncusudur. Osmanlı padişahlarının 36. ve sonuncusudur. Sultan Abdülmecid Han'ın en küçük oğludur. 1277 miladi 1861'de tevellüt 1344 miladi 1926'da İtalya'da Sanremo'da vefat etti. Şam'da Sultan Selim Camii Kabristanı'ndadır. 4 Temmuz 1336 miladi 1918'de büyük kardeşi Sultan Reşad'ın öldüğü gün halife oldu. İngilizlerin Türk ve İslam düşmanı olduğunu iyi biliyordu. İsmail Hami Danışment, Osmanlı Tarihi Kronolojisi kitabının dördüncü cildinde Vahidettin Han hakkında geniş bilgi vermektedir.